Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım. Arkadaşlar bu evde son videomuz. O da set olsun istedim. Ne zamandır da gelmiyor zaten. One shot'lı böyle bam güm ölmeli öldürmeli güzel bir video çekeceğim size. Acısıyla tatlısıyla şu arka planla iki sene geçirdik. İyiydi, hoştu, güzeldi bazen. E, hep güzeldi ya. Genel olarak hep güzeldi arkadaşlar. League of Legends'da bizi dellendirmedikleri sürece gayet okeydi yani, sıkıntı yoktu. Aha. T. T. Bu arada mid oynayacağız. Sylas dedi ki top geçeyim mi? Malphite'i görünce. Dedim kanka geçebilirsin nasıl istersen. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçtiyse gününüzü kötü geçirten olaya Zed'in şu fırlattığı şurikenler diyorum arkadaşlar. Kanka ya yaklaşsana be oğlum. Arkadaşlar mid'e göre girdim. Zed bunun için çok iyi bir matchup değil bu arada. Allah. Uzaktan şuriken atabildiği için, yoksa başka bir cacığı yok da. İşte bir de W'muzu falan çok rahat dodge'layabilen bir hero olduğu için. Bu karakterle bu arada arkadaşlar E başlanır. Ne olursa olsun çoğu matchup'ta Jax vesaire dışında, Jax'e çünkü E ile stun atsanız da bir şey yapamazsınız. W'yu yansıtmanız gerekir. W kolay kolay tutmaz stun vermediğiniz sürece. Eğer karşınızdaki rakip salak değilse yemez. O yüzden yapmanız gereken E açıp fırsat kollamak. Şu şekilde üstüne doğru koşup denemek böyle. Ama götünden korktuğu için kardeşimiz ki doğru olanı yapıyor yaklaşmamalı. E, çil çil takılıyoruz bakalım. Kim var kim yok buralarda. Hmm. O neymiş öyle ya? Bak dediğim gibi bak salak değilse yemez arkadaşlar. Bu karşımdaki adam da salak bir adam değil belli ki. Hop şöyle bir alalım. Ramus'cum. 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 Kanka yer miyim sence ben onları? Sence ben onları yer miyim? Bak bakayım bir. Outplay'in güzelliğine bakar mısın? Çiçek gibi. Valiant'ın seti oğlum bu. Kendine geleceksin. Birazcık da egomuzu kasalım arkadaşlar. Hak ettik. Gayet bombaladık geçtik. Hemen. Ah, tamam. Geliyorum geliyorum. Bitmedi bitmedi. Kanka yallah. Kanka bak bakayım. Lan ya ama bak bir şey söyleyeyim mi? Tamam Rammus'a vermek sıkıntı değildi. Ben buradan çıktım. Ben burada götümü duvara dayadım. Böyle götüm götüm buradan gittim normalde ama neyse. Sıkıntı değil abi. Sıkıntı değil şimdi. Yanımda hatun var bu arada arkadaşlar. Yengeniz kill alıyor mu? Of diyor. O da LoL oynuyor. Aram maram oynuyor böyle. Like isteyeceğim mi?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Alo.
Atmazlar ama böyle, böyle dersen atmazlar ki.
Arkadaşlar lütfen sevgilimin kanalına like atar mısınız?
Duydunuz zilin sesini. Ben bir şey söylemiyorum. <laughs> Utanmasa tam bak. Benim manitam olduğu nereden belli arkadaşlar, like atın ha. Şş, hala like atmadınız mı? <laughs> Araba kiraladık geldik, anlatmıştım ya arkadaşlar. Birazcık zor ya, taşınma işleri çok zor. Bunu çekiyorum. Buradan sonra direkt kaçacağım arkadaşlar. Yayın yapacağım. Bir, son bir yayın açmak istiyorum buradayken. Oğlum Zed nerede lan? Gitmiş çocuk. Bir tane yayın açıp oradan hazırlanacağım. Bilgisayarı falan toparlamam lazım. Siz bunu izlerken tabii ki ben çoktan bütün işleri bitirmiş olacağım da. Kanka hadi. Hadi at artık skillini. Yine Rammus mu bekliyorsun yoksa?
Hmm, garipti o. Orası garipti bir tık. W'miz yokken buralarda takılmamamız gerekiyor arkadaşlar. Diyecektim ki. W'si gelecek, E atacak. Sıkıntı yaşayacağız ama Viego'muza yetişti. Tamam. W'miz yokken buralar... Normalde W olsa bunların ikisini bölerim. Ama W'miz yokken buralarda takılmamalıyız abi. Yani bir komboya ölmeyecek olsam dururum da öldürür ya bir combo. Bu çocuğa kill vermeye gerek var mı? Bence yok abi. Tamam, Rammus deniyor. Denesin bakalım. Denesin kardeşim. Denesin. Denesin o Rammus kardeşimiz. Ben onun kafasına doğru W'ye vurup da yırttığım zaman bakalım ne yapacak. Ya bu çocuk top lane olmak istedi. Verdik top lane'i. Ölüyorsun orada sen kanka. Niye öyle oldu o? Allah Allah. Neyse. Kötü geçmiştir belki, bir şeyler olmuştur. Kankacım ölmüyorsunuz değil mi? Ölmüyorsunuz değil mi? Orayı yediniz siz. Tamam, süpersiniz. Kanka hadi. Oo, çok acıdı canım. Şimdi senin ağzına sıçmaz mıyım ben? Bir dakika arkadaşlar. Senin W'un gelmeyecek. Kanka hah. Altı oldun. Belki yaparsın bu işi. Ne dersin? Kanka sanıyorsun ki. Ya öf. Ya bir sal be. Neye yakıyorsun lan beni? Yakma lan. Yakma lan beni. İt. Yakma lan beni. Q'su gelecek be. Aga be. Ölmem ki ben buna, bir dakika. Bak ben bu bak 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 aşağıdan nasıl tık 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 şey yapıyorlar. Ya sen oğlum kimle oynuyorsun sen? Bak bakayım, bak benim son videom bu. Ben sizin ağzınıza sıçmaz mıyım burada son videoda? Ha? Aa, tamam tamam tamam. Ignite olmasa var ya oynarım buraya, biliyor musunuz? Vallahi Ignite olmasa oynarım da. Aa, çocuk o kadar korkak ki. Aha tamam. Şimdi devam ettik mi buraya? Bu çocuğun W'si de yokken. Arkadaşlar hardcore üstünlük kurmadık mı bu arada? Geliyorlar gidiyorlar, dövüyoruz be. Bu neymiş be kardeşim? Tamam, canımızı da topladık. Güzel. Arkadaşlar elli gold biriktiremediğimiz için bu Doran kalkanını satıyorum ve bu bir tane bundan alıyorum. Bir tane bundan alıyorum, çıkıyorum. Yani eğer mahvolmuş geldiyse, bekleyecek şansınız fırsatınız yoksa, lanes'e doğru gelecekse vesaire ise neyse, bir şeyler kaçıracaksanız satın abi. Doranmış moranmış. Doran zaten öyle ee, yani olsa da olur olmasa da olur. Early, de, early için birazcık önemli. Yapıştırın geçin, hiç düşünmeyin bile. S S kanka burada sizi dövecekler bak. Kanka Zed oraya geliyor dedim ben de. Bir şey diyeyim mi? Aa, Zed öldürdüler lan orada. Aa yo, Zed öldürdü. Tamam. Süper abi. Helal lan sana Zilean. Şimdi Rammus kardeşimiz bize gelirse yardım istiyor topta. Ah be kardeşim, kıyamam sana ya. Sana kıyamam ben ya. Yardım istiyorum da kanka sen istedin orayı, ben bu çocuğu döverdim yani, yapmadığım şey değil ki. Takılsın bakalım arkadaşlar. Ya şimdi iki kill verdikten sonra ben gitmek istemiyorum oraya. Sürekli kahramanlık yapmaktan yoruluyorum yani. Ha yap şu işi oğlum. Helal lan sana. Boşa mı istedin orayı? Şimdi de biz bota bakalım. İadeyi ziyaret arkadaşlar. Kanka sen çok korkuyorsun benden.
Kanka sen benden var ya ölümüne korkuyorsun. Hiç hayatında böyle bir dayak yedin mi sen acaba? Sen hayat... Bir dakika. Heh. Sen hayatında hiç böyle de bence bir şey söyleyeyim mi? Hayatı, ömrü hayatı boyunca çocuk böyle dayak yememiştir arkadaşlar. Ya geldi bir tane W atacaktı. Flash attım. Adam neye uğradığını şaşırdı. Öldü. Öldü. Mahvolmuş işte. <laughs> Şimdi bir tane daha istiyorum ama çok zorlama burası. Dur bakayım. Full A D'ler ya arkadaşlar. Şu şeyleri saymazsak şu ikisini. Gerçi adamlar full A D değil lan. üç tane A P'leri var. Nati de A P vuracak bir yerlerden. Rammus şimdi buraya doğru geldiği için bu kardeşimiz birazcık agresif hareketler yapıyor. Bizimkiler yine öldü. Hemen base atıyoruz. Bir tane çelik kaplamalı yapıştıralım biz, tamam mı? Ondan sonra dur lan ne oluyor? Aa sen lane'i ittin. Sen niye lane'i itiyorsun? Tamam. Mahvolmuş varken arkadaşlar lane'i her türlü sırtlayabilirsiniz. Kanka nereye gittiğini zannediyorsun acaba? Nereye gittiğini zannediyorsun? Aa iki K parayla bak beni gezdirtiyor buralarda. Hemen bir tur daha ittik, burayı kaçtık ondan sonra. E niye gelmiyorsun ki kanka? Bak W atıyorsun falan. Aa, aa, hadi be oğlum. Arkadaşlar bu arada Hail of Blade seti özlemiş olabiliriz birazcık. Farkında mısınız? Ya ananın şeyiymiş ama ya. Oo kardeşim bak daha buradan da Nati geliyormuş. Ebesinin, bir örekesinin, dedesinin, ninesinin bir şeyleri. Merkür'ün adımları alacağım bu arada. Zed'in de zaten ultisi A P patlıyor ya. Ayrıyetten sıvışma lazım bize. Yani birazcık zorluyoruz arkadaşlar. üç K parayla gezmemek lazım bu oyunda. Hemen bir tane şundan bir tane şundan devam. Şöyle bir duruma bakıyorum. Bizim Zilean'ımız iyi. Ben iyiyim. Zilean'ı da boş ver. Hani A D C'miz ortalama. Viego ı-ı. Viego gidiyor yardım ediyor. Zed oradan bir kill aldı mı? Helal lan. Tamam. Sylas'ımız da oldu. Okey abi. Şimdi oyunu yırtma zamanı geldi. Yaracağız bak. Yaracağız, geçeceğiz. Ya ben şu Rammus'u istiyorum. Nerede abi bu Rammus? Rammus nerede? Bak bana bana birisi Rammus'u göstersin. Rammus dövmek istiyorum ben. Tamam. İkinci kuleyi de tak diye aldık. Bu arada bir milyon wave ile aldım. Abi bak setin şu kulelere vurduğu yumruklar var ya. Hiçbir şeye benzemiyor ya. Tamam arkadaşlar bu korkak burada takılsın. Ben gidip bot lane'in içinden geçeceğim. Çok korkuyor, yaklaşmıyor ya. Canımı sıktı birazcık. Aha Sylas gitti oraya. Oy. Draktarlı Samira. Draktarlı Samiralı Mamiralı diyorsun. Sen de öleceksin kanka, yaklaşma oraya. Gel kanka. Tamam, Samira'yı kesmek istiyordum ama bir şekilde orada ne yaptıysa bir... Ne yaptı lan o? Ne öldürdü ya? Samira niye öldü benden kaçacağım diye nereye öldü? Anlamadım ki. Aha. Kanka E yok be. Tamam be kardeşim. Kanka baksana nasıl vuruyorum. Sana nasıl vuruyorum farkında mısın? Oğlum ne kadar çok vuruyor benim çar ya. Bayılıyorum şu A D kastığınız zaman vuran sete ya. Vallahi bayılıyorum ya. Ama bu itemsiz de oynayamıyorum arkadaşlar şu an. Vallahi oynayamıyorum. Maalesef oynayamıyorum. Şunlardan hiçbiri açmıyor biliyor musunuz? Hiçbiri. Yani bir item düşünün, bir karakter düşünün. Hiçbir itemle uyuşamıyor şu anda. Bu da nerf falan yedi. Nerf önemli. Ben size dedim. Bunun bütün A D'sini de alsalar ben yine oynarım. Önemli olan mobility dedim ya. Şimdi kaçsın bakalım kaçabiliyorsa bu kardeşimiz. Hani geriden geriden oynuyor ya öyle. Göreceğim ben şimdi. Göreceğim. Ne bakayım nereye kaçıyormuş. Aha.
Aha oğlum yapma lan. Lan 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 oğlum bak çocuğu bırak. Bırakın. Ben size çocuğu bırakın demedim mi? Sen şimdi nereden geçeceksin? Mid'e gidiyorsun değil mi? Böyle. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Yalnız var ya bak nasıl mesafe... Ka- Sen nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya gel. Buraya gel. Gel lan buraya. Oğlum oha harbi kaçtın mı? Gel kanka. Nasıl hareket? Bunu da işte bununla yapabiliyorsun abi. Aralarına girdim diye çektim birbirlerinden. Dur bir dakika. Ya zaten alamıyorum. Niye böyle yapıyorsun kanka ya? Niye böyle yapıyorsun? Zaten alamıyorum ben büyükleri. Bak rezil rüsva ediyorsunuz beni ya. Zaten alamadığımı bütün cümle alem dünya biliyor. Bir de sen gelip oto atak atarsan nasıl olacak bu iş be kardeşim? Nasıl çıkacak karanlıklar aydınlığa? <laughs> Hatırlatmayı unuttum bu arada arkadaşlar. Güzel güzel like'larınızı esirgemezseniz tadından yenmez. Güzel güzel like bekliyorum sen. Zileancım hadi oynayalım burayı. Ya. Asao öldük. Ya onu tuttur. Aha. Second chance. Bir, bir, bir şansım daha var. <laughs> Tamam orada bir şey olmazdık. Bir şansım daha var. Orada bir şey olmazdık. Zilean canını kurtarabildi mi? Yok abi. Yok abi kurtaramadı. Şimdi ben sana dedim one shot yapacağız dedim. Doğru. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yo yo yo. Niye lan? Bu arada bu karşı takım çok kastı. Buraya full one shot yaparsak vurdulu kırdılı ölürüz. Yine vurdulu kırdılı yapalım ama dayanıklısından yapalım. Ne dersiniz? Değil mi? Çok daha mantıklı. Çok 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 daha mantıklı hatta. Hemen hemen bir sitare kalıyorum arkadaşlar. Sıvışma lazım zaten. Biliyorsunuz C C'den çıkartmıyorlar. Zilean dikkat et lan. Geliyorum. Zilean iyi oynuyor bu arada. Zilean oyna onlarla. Onu oyna onlarla. Öldü. Gel. <gasps> Sen şaka yapıyorsun. Zilean hız ver. <laughs> Ya kardeşim yarım saattir arkalı önlü sağlı sollu bana bir şey, muamele bir şeyler yapıyorsunuz. Gel buradan. Dikkat edin arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayalım. Çok erken açmadık mı bunu? Ama aha lan ne oluyor Musa? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam Malphite ultisi çıktı aradan. Onu gördüm. <gasps> Kanka çok sert geliyorlar. Beşli geliyorlar. Onlu geliyorlar ya. Sylas yapacak. Vallahi moruk. Vallahi yapacak bir şey yok kanka biliyor musun? Vallahi yapacak bir şey yok. Çocuğun tabii ki de farmını çalma gibi bir durumumuz yok. Neyimiz var biliyor musunuz arkadaşlar? Samira A D C. Samira açgözlü. Samira geliyor. Ya okuyoruz biz bu oyunu. Okuyoruz okuyoruz. Hemen bak şimdi. Oha.
O istemeden attı o docu, ben size söyleyeyim. İsteyerek at, attığını zannetmiyorum açıkçası. Oyunu oyunu okuyacaksınız arkadaşlar. Bir A D C ne yapar? Farm gördüğü zaman bir tane bile olsa alır. Niye? Çünkü zaten bunlar ezik olduğu için karakter olarak yani çıkartıldığında böyle canıdır şeydir az olduğundan dolayı bu adamların güçlenmeye, iteme ihtiyacı var. Kasmak için her şeyi yapar. Ruhlarını satarlar yani A D C main'ler. Adro yanlış anlama kardeşim. Sen de bunun böyle olduğunu biliyorsun. Yani <laughs> öyle olduğu için adam farmı gördüğü anda gelecek abi. O geldiğinde biz ne yapacağız? Pat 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 hemen altı yüz gold da buradan, beş yüz oradan. Ben bir kastım. Bir kastım üf. Hayır ya, W attığımda geliyorsun. Senin ağzına sıçacağım şimdi ya. Ya var ya bak, rail alıp uzaklaşırdım da yapmak istemedim biliyor musunuz? Aman kanka sen A P C halinde niye ya? Üf. Yani aslında çocuğun T P'sini biraz daha bekletebilirdim. Şu Rammus var ya, ya rezalet illet bir oyuncusun kardeşim. Yanlış anlama ama gerçekten öylesin. Madem öyle arkadaşlar, biz de hemen bir tane Dominik alırız buna. Deriz ki kanka bak bu zamana kadar eziyet ettin bize. Tamam eyvallah. Ama birazcık işler değişecek deriz. Üstüne bir de kan şey alırız. Nerede o? Kana susamış alırız. Ateş gibi olur çar. Ateş ateş. Ateş gibi olur. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Çok ağır tankları var. Samira'nın olduğu maçta hiç hoş değil biliyor musunuz? Hiç hoş değil. Geliyorum. <gasps> Viego. Viego'yu tekrar doğur. Geliyorum. Ne yapıyorsunuz beyler? Ne yapıyorsunuz burada? Gel gel. Penta mı var? Son, son maçımızda penta mı var acaba? Sett ne olur gel lan. Sett gel buraya, penta atacağım. Z, Z gel Z. Sen var ya çok, sen var ya çok çok kalleş bir adamsın ya. Onun bak köküne kadar hak ettiğimi biliyordun değil mi? Neyse kalleşlik yaptı arkadaşlar. Ah, okey, yapacak bir şey yok. Hoş penta diyor. Bu karakter böyle oynanıyor arkadaşlar bu arada. Bakın çelik yürek çıkayım, bilmem şunu yapayım bunu yapayım. Şey, kim geliyor lan? Ananı. Tamam lan tamam, aa, bir şey yapmadık, Allah Allah. Altı üstü bir, bir şey bir, ne var burada diye bakacaktım kardeşim, merak ettim. Merak yani. İnsanın başına ya meraktan demişler ya da biliyorsunuz zaten. <laughs> Hemen gidelim bir tane, Allah kahretmesin. Çöktüler. Ya çok oynak karakterler. Bu, bu karakter bir tane W atıyor, bir tane R ile görünmez oluyor. Üstüne işte flash'ı var. Ya bu adam üç tane hızlı bir, bir kaybolması var, uzaması var, bir şeyleri var. Benim karakterin hiç yok. Bir tane flash atabiliyorsun. İşte o yüzden ben bu itemleri istiyorum arkadaşlar. Yani Rito şu kadarcık adamlığı varsa bak. Bak Rito'nun şu kadarcık adamlığı varsa getirir abi. Sinsi pençeyi tekrardan getirir. Ben bu kadar konuşuyorum bak. Başka da bir şey demiyorum. Ya Renekton, Sett, bilmem bu karakterler patates oldu. Bittik yani. Eridik bittik. İnsanın oynayası gelmiyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Dur bakayım. Kaçtım. Yine kaçtı. Bak yine, yine uzadı gitti. Geliyorum lan. En sevdiğim direkt çıkmış. Şimdi Nautilus'cum bak. Bilmiyorum neredesin ama eğer buradaysan Allah kahretmesin yine mi ya?
Uf kanka kanka siz var ya. Siz var ya siz. Siz var ya boku yediniz beyler. Yanlış anlamayın ama boku yediniz. Kanka siz onu alın, ben buraya gidiyorum. Siz bunu alın. Ben o Samira kardeşimize kuleni, kuleye vurma ne demek olduğunu göstereceğim. Aldın mı Viego? Tamam. Viego birazcık e, sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Umarım toplayabilir. Dur bakayım. Hah, beni hızlandır kanka. Ver hızı babacım. Oğlum W basamadım. Kanka. Zilean bu ne yaptı sana? Bana ne yaptı? Bu çocuk niye böyle vuruyor? Bizim çocuk niye hiç vuramıyor? Lan hepinizi hepi... Ah. Zilean ölmese bu arada arkadaşlar. Ya yaklaşmasa Zilean, kendine R bassa var mıydı bilmiyorum o anda bir sıkıntı çıkmayacak ki. Niye böyle oldu? Tamam olur böyle ya, eli çarpmıştır, yapamamıştır. Defansif bir şey çıkabiliriz şu anda. Randuin'imsi. Bu çocuk <laughs> Allah ya Rabbi ya Resulallah sen koru ya Rabbim. Şunu ben alayım mı kanka? Vallahi ben alayım ya. Ben hak ediyorum bence onu. Kanka ben alayım bak, zaten sürekli sizde gezmekten. Kanka ben hak ettim bunu. Sen ama. Aa birlikte alabiliyorduk lan, dur dur bunu unuttum bak. Tamam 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 bunu unuttum. Bu özelliğe alışmam uzun sürecek benim. Arkadaşlar şu kadar önde olmamıza rağmen level'ımız hiç yok. Sürekli millete yardıma gitmekten, gezmekten hiç level kasamadık. Ben birazcık farmlayayım mı? Dur bakayım. Aa, Sylas yattı orada. Tamam. Ee, önemli değil. Kill verebiliriz şu anda. Adamların bizden alabileceği bir şey yok yani. Ne alabilirler ki arkadaşlar? Bir bakıyorum. Hiçbir şey yok. Aa Samira benimle kill yarışı yapıyor. Bak sen. Şimdi birimiz penta atacak. O kazanacak. Kanka nasıl kaçıyorsun ama? Rammus'unun, Malphite'ının, Nautilus'unun oraya nasıl kaçıyorsun ama? Ulan sen var ya. Kanka bak bakayım be. Bak ben, ben sence öyle mi? Öyle bir karakter mi sence benimki? Ha, sence benimki öyle bir karakter mi? Bak bakayım bir. Ne oluyor? Kanka ben çıkayım mı? Ama W'm gelsin be. Bir şey yapın ya. Oğlum takım bir şey yapsın. Vallahi ya, yine takım dip var. Yine çok büyük takım dip var. <sighs> Okey. En iyi A D C çıkart, çıkartan hero'lardan bir tanesi haline geliyor bu arada. Bakmayın Zedmet güya çok hani assassin'dir falan ya. Bundan hiç çıkartamaz abi. Tutuyorsun. Çevrendekilerle birlikte herkese stun veriyorsun. Biraz önce yaptığım gibi. Tak tak kesiyorsun atıyorsun. Oğlum ne olur kesin onu ya. Allah rızası için şunu kesin artık. Lütfen. Abi yine mi kaçtı? Şu Zed'i de oyuna soktular ya, bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Neden aldım bu büyüyü? Aa. Bırak çocuğu. Tamam ultisi var, sıkıntı yok. Abi. Bir tane daha. Rammus büyük güç bu arada onlar için. Hemen şuraya gidebiliriz. Benim ulti artı kaydırgacım kalmadı. O birazcık sıkıntı. Dur bakayım. Canımızı bir toparlayalım.
Kanka senden kayacak, hepimizi şey yapacak sonra. Ben öyle bir şey istemiyorum. Ya ama bak bunu yapmayın işte kanka, bu adam Draktharr çıkmış. Ne olur yapmayın bunu ya. Oğlum bunu niye göremiyorsunuz? Aklınız yetmiyor mu buna? Bizim takım çok kötü. Yapma abi, yapmayın ya. Çok üzüyorsunuz beni ya. Arkadaşlar Plat Diamond Hello bu. Yani şey de değil. Hani Gold Plat olsa tamam yine anlayayım ama ah be, Plat iki lan şu çocuk. Bu aynı şekilde boost boostluyorlar işte. Diamond'ı boostluyorlar bunları. Ondan sonra geliyor burada böyle oluyorlar. Neyse can sağlığı, sıkıntı yok. Güzel. Ama onun attığı daha bir sıkıntı. Allah. Oy, can doldurmaya bak sen. Ee, şundan alalım. Tamam, geliyorum abi. Kanka doğacağım. Doğacağım, kaçman lazım. Lütfen gelir misiniz? Lütfen hadi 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 hadi. Şu ejderi alalım, ejder. Üçüncü ejder. Lan boş ver baronu, gel. İki ejderi alalım, ejderi. Biraderim ejder alalım. Ama kanka siz yani ben anlamıyorum arkadaşlar. Bunlar niye böyle oynuyorlar ya? Ya şu çocuk bilerek bes besliyor. Resmen bilerek besliyor. Neyse can sağlığı ya. Biz işimizi gücümüzü yaptık en azından. <sighs> Ama moralim bozuldu yani. Bunlar oynamıyorlar, oyun oynamıyorlar. Okey. Ah, geliyorum, geliyorum. Viego yürü. Viego yürü. Öl Oğlum hadi lan ölümüne gir. Ne olacaksa olsun. Tamam. Devam et. Devam et kardeşim. Devam et kardeşim. Devam et. Hemen şöyle bir kaçıyoruz. Bir tane de şundan patlatıyoruz. Tamam. Gayet okey. Tek ben oynamasam vallahi kazanırız oyunu, biliyor musunuz? Canavar gibi kazanırız. Çocuklar hiçbir şey yapmıyor. Zilean biraz iyi. Aha. Kanka ne yapıyorsun sen? Da, oğlum W atsana adamı. Ha, aa. Oğlum şu ya bu çocuğa nasıl biz oyun kaybedebiliriz? Allah aşkına yürüyün ya. Bak ben oyunu kaybetmek istemiyorum. Ne olur yürür müsünüz abi? Hah? Gel gel gel. Gel benimle. Ya bu çocuk bildiğin beni kesmeyi düşündü bak. Bu çocuk beni keseceğine inandı yani. Sen şaka mı yapıyorsun? Ha W'm var. Tamam devam abi. Devam. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ayakkabıyı satacağım hemen. C C M C önemli değil. Hemen bir tane de ölümün dansı ekleyeceğiz buraya. Evet can vermiyor biliyorum. W falan güçlendirmiyor. Olayımız W değil ama. Bir tane de şundan alıyorum. Haydi let's go. Eğer ki backdoor yapmazlarsa hiçbir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Yani birazcık taşaklı oldum ben. Şu an altı itemle oynuyorum. Ya birileri bir yerlerden geçecek ama kim nereden geçecek onu bilmiyorum. Sen burada dur, ben de şurada durayım. Kanka gelecek. Sen burada durur musun? Sen, oğlum biriniz burada durun, birim... Tutalım girişleri işte. Ha. Kes. Bu kadar basit. Salağa bak. Ya bu çocuk backdoor'dan başka oyun kazanamaz zaten bak. Onu diyorum ben. Yürü. Yürü, backdoor'dan başka bir şey yapamaz. Let's go. Hadi. Kanka bana atsınlar ultiyi. Sıkıntı değil. Tek yemeyeceğim bak. Ölümün dansı var diyorum.
Gel böyle üst üste vururum diyorum. Gel böyle gel. Gel böyle. Oy. Oy. Vur, vur, vur. İşte bu be. Ya koş. Koş kanka koş bak. İçinden geçeceğim ben bu oyunun. Ben bu oyunun içinden geçeceğim. Yürü. Valiant lan bu. Kombi markası mı oğlum? Hadi lan. Allah Allah. Oh be. Ya son maçım ben verir miyim lan size bu maçı? Verir miyim ben bunu size? Son Son maç demişim şu, şu evde. Verir miyim ya? Bak like'ı bastınız birader. Like'ı bastınız kardeşim. Acayip şu anda bak dişlerim kasılıyor. Kopartacağım bir tanesinin etini metini kopartacağım. O kadar sinirliyim. Yürü. Yürü Viego. Hah çok güzel. Ya aynen. Hadi hadi yallah backdoor at sen. Oo, işte bu ya. Hadi hasar tablosuna. Arkadaşlar elli bir K vurmuşuz. Samira'nın da eline sağlık. elli üç K'da yaslamış. Yani bir şey demeyeceğim bizim takıma. El, yani bazıları elinden geleni yaptı. Bazıları pek elinden bir şey gelemedi falan. Olur öyle şeyler. Önemli değil. Ben bir ve dokuzu hardcore koydum burada. Ya bu koyacaktı ama bu bir ve dokuz olmayacaktı. Çünkü benim ezip büzdüğüm Z aynı şekilde kastırıldı bizim takım tarafından. Adamın iki tane üç tane hayvan gibi tankı vardı. Bizde kimse yoktu. Zilean arada R basıyordu. Allah razı olsun ondan. O kadar. O kadar yani. Başka bir şey yoktu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden bu kadar. Ee, birkaç gün video gelmeyebilir arkadaşlar. Ama elimden geldiğince Raşit'in evine gidip video çekmeye de çalışırım. Onunla da güzel güzel içerikler, cezalı şeyler vesaireler bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Bakalım duruma göre düşüneceğiz. Güzel güzel içerik üreteceğim ben size. Hiç merak etmeyin. Her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.